Sonlu Sonsuz Sinem Koç. İlk defa şahit oldum akrebin yelkovanı kovalamacada geçtiğine. Uyuyup uyanmak arasındaki yolun kısa ve inceliğini bu sıralar fark ettim. Kaybetmişken benliğimi, kimlik savaşı vermem ne gereksiz. Kimse sormazken bana beni, şart koştular ötekileştirmek için seçtiklerimi. Urganı tutuşturup pamuk avuçlarıma, yürü ya da as kendini fısıltılarıyla büyüttüler. Yamuk yürüyüşüm, eski kabuklarımdan mütevellit, yaralarımın ince sızısını en aza indirme niyeti, nihayetinde bozdu dengemi. Başka seçici, başka seçeceğimin olmadığını hatırlatan kitaplar yazıldı, ordular yetiştirildi, yontmak için bizdekileri. Farklılıklarımızı törpüyle silikleştiren, yasaktı, hayır demen. Yapraklarımızı koparıp kırarak dallarımızı, düz ve sabit kılmak istediler bizi. Ki güzelliklerin cenazesinde eksik olmamalı tahtası. Attılar üzerimize toprağı, döktüler nefret suyu. Gözü yaşlı yaptılar son uğurlamayı. Kahkahaların ardından akan tuzlu su, onların sonuydu. Beslenerek cesetlerden yeni bir fidana döndük beton dökemedikleri tek yer mezarlıkken. Ölülerin tohumları yaşayanlara nefes sağladı. Nefes almak isteyen varsa önce nefessiz kalmalı. Eşitlik adaletlik değil. Ben istemiyorum çam ağacı olmayı. O kadar güçlü değilim. Karşılayamam kışı. Meyve versem taşlanırım. Yakılırım ceviz olsam. Beni bırakın. Beni bırakın şimdilik bir canım. Ölüm çalana dek kapımı. Buldum sırrı. Ben en büyük simyacı. Artık tatminim. Yok oluşun imkansızlığında. Ölüm son. Sonlar büyük ana kadar sonsuzluksa. Varlığının bıraktığını sandığın çentikleri de silinecek nasıl olsa. Kabulüm kıldı sanrılarımı şayan. Azat etti beni kızıl sancılardan.